Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir N F T videosu hazırladım. E, bu videomuz N F T projeleri üzerine olacak. E, bu projeleri beraber, yani benim gözümden görmenizi sağlayacağım. E, bu şekilde olayın mantığı ne? Bir de bu açıdan bakalım istedim. E, o yüzden bu videoyu hazırladım. Yani bu projeler nasıl yapılıyor, e, nelerden meydana geliyor ve e, neyle harmanlanıyor, özellikleri ne ve gelecekle ilgili e, bu projeler nereye doğru gidiyor? Özellikle Metaverse evreniyle ne alakası var? Bunlardan birazcık bahsedeceğim. E, hem de bu şekilde inceleyeceğiz. Onun haricinde de birkaç iş göstereceğim size ve on bin N F T'yi tek seferde nasıl üretilir? E, bununla ilgili bazı kaynaklar göstereceğim. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Eğer böyle bir yola girecek arkadaşlar varsa, e, bu videoları, yani onlara vereceğim o kaynakları ileride kullanabilirler. Çünkü çoğu bu N F T projesi yapan insanlar bu kaynakları takip ederek yapıyorlar. Yani bunlarla ilgili bazı arkadaşlarla konuştum. Onlar da, e, bana bu videoları tavsiye ettiği için ben de size göstereceğim onları. Umarım işinize yarar. E, projeler bildiğiniz gibi, e, ilk seferden beri zaten N F T reklamları, yani N F T ile ilgili karşımıza ilk çıkan şeyler işte punklar olsun, ape'ler olsun, hep proje bazında oldu. O yüzden, e, bizim insanımız da herkes proje yapmak istiyor. Aslında projeyle bu işin içine dahil olmak istiyor. Yani N F T demek proje mi demek değil tabii ama bu büyük, e, projelerin N F T'ler üzerindeki yeri, e, yani bildiğiniz gibi çok yükseklerde. O yüzden biz de bununla ilgili, e, ne kadar bilgiye sahibiz, neler biliyoruz ya da neler öğreniyoruz. Yani ben dediğim gibi araştırdığım kadar, incelediğim kadarıyla size bahsedeceğim. Kafanızda birazcık, e, şekillenmesi adına, e, bir şeyler olacağını düşünüyorum. Mesela hemen, e, bu normal gene ape'lerden size örnek göstererek, e, gitmek istiyorum. Bunu inceleyebiliriz. Gördüğünüz gibi bu seriler işte adetleri değişiyor. Mesela on bin adet. Zaten, e, bu serileri yapan insanlar, yani bu projeleri üreten insanlar bunu genelde bir ekip işiyle yapıyorlar ve sadece bunu N F T olarak bırakmıyorlar. Diğer bütün sosyal ağlarda bir community kuruyorlar. Yani bu community özelliğinden de biraz bahsedeceğim. Bunu sosyal medyada iyice yayarak bir topluluk oluşturuyorlar ve bu böyle birbirini takip ederek zincirleme gidiyor ve bu oluşturulan projeler ne kadar çok tanınır ve ünlenirse değerleri de bir o kadar artıyor. Yani bu kripto para coin sistemi gibi bir şey. E, onlara da birazcık değineceğim. Gördüğünüz gibi projelerin zaten hepsinin bir hikayesi, bir ismi ya da, e, bir cismi var. Yani bununla ilgili projelerle ilgili bilgileri her zaman bu tarafta görebiliyorsunuz en üst kısımda. Yani, e, proje, koleksiyon oluşturulan koleksiyonla görebiliyorsunuz. Mesela bu da on bin adet işte üretildi diye yazıyor burada. Geneli zaten on bin adet üretiyor. Tabii bunların içinde üç bin, beş bin adet üretenleri de var. Volume trade'ini görüyorsunuz zaten. E, iki yüz kırk dört bin, e, adet Ethereum'luk, e, bir volume trade'i var bunun. Tabii hepsi onlara ait değil. Bunların içinde alım satım yapılan da var. E, bu işlerde, yani bu projelerde önemli olan ne oluyor ya da bu N F T'lerde, bu projelerin parçalarında, e, bu proje içindeki N F T'lerin özellikleri ya da pahalılıkları neye göre, e, belirleniyor? Bunlar tamamen numaralarına göre, yani sayılarına göre bazen nadir oluyorlar. Daha çok da burada, e, bu işte asıl kısım, yani bu projelerde asıl kısım buradaki properties kısmı arkadaşlar. Buraya bu N F T'yi üreten arkadaşlar, yani bu projeyi üreten arkadaşlar bu on bin adetin hepsine farklı farklı özellikler yüklüyorlar. Yani renk olsun, işte, e, buraya koydukları cisim, şapka, gözlük veya bu göz bandı gibi hepsinin farklı farklı özellikleri oluyor ve bu özelliklerin, e, dereceleri ne kadar az olursa, yani bu on bin adet içerisinde mesela bu şapkadan on bin adet içerisinde ne kadar az olursa bu N F T o kadar değerli ve pahalı oluyor. Tabii bu bununla bitmiyor. Dediğim gibi bazıları da sadece bu rakamlardan dolayı aldıkları da oluyor. Mesela bir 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 bir, yani bin yüz on bir gibi ya da işte iki bin iki yüz yirmi iki gibi. Bakın burada zaten çok fahiş bir fiyat var. Bayağı yukarılarda bir fiyata satılıyor. Bu zaten minimum bid diyor. Yani, e, minimum teklif, e, ücreti olarak. Bakın en son mesela kırk yedi Ethereum'a satılmış. Bu da muhteşem bir para. E, dediğim gibi birbirlerine satıyorlar, alıyorlar ve ilk, ilk satıldığı parayı da burada görüyorsunuz. yedi ay önce satılmış. Yani ilk çıktığı zamanlarki değeri sıfır nokta on dokuz Ethereum. Ondan sonra yükselmeye devam etmiş. üç nokta dört Ethereum'dan şu anki fiyatıyla kırk yedi Ethereum'a kadar ilerlemiş. Yani dediğim gibi bu satıldıkça ve bu proje tuttukça, ünlendikçe fiyatı daha çok artıyor. Peki neden insanlar bu projelerin peşinden bu kadar gidiyorlar? E, çünkü bu sosyal medyada olsun, e, özellikle Twitter, Discord olsun, bunlar bir community oluşturuyorlar. E, yani bir, e, topluluk oluşturuyorlar ve bu toplulukta hepsinin kendi avatarları oluyor. Ben de onlardan bir tane yaptım, göstereceğim zaten size. Ve bundan sonra zaten, e, o avatarla gitmek istiyorum. Çok hoşuma gitti. O projeden de bahsedeceğim size. Daha çok gösterme amaçlı koydum ama, e, sonradan görüntüsü bayağı hoşuma gitti. Dediğim gibi yani bu N F T aleminin, N F T ile ilgilenen insanların hayatı birazcık sosyal medya oluyor ve bu projelerde dediğim gibi hoşlarına giden, e, beğendikleri N F T'leri alıp kendi, e, profil fotoğrafları yapıyorlar. Yani kendilerini onların yerine koyuyorlar bir nevi. Artık hani bu benim markam gibi ya da bir logosu olarak düşünün. Özellikle de işin içine ünlüler girince bir N B A, e, oyuncusu veya bir ünlü bir şarkıcı, e, Amerika'da özellikle ya da Hollywood'dan bir oyuncu, bunlardan bir tane satın aldığı zaman onun değeri tabii ki de daha çok katlanarak çıkıyor. Çünkü o da Twitter'ında ya da başka bir şeyde artık o da bunu bir profil fotoğrafı olarak kullanmaya başlıyor. Böylelikle daha çok değerleniyor. Gördüğünüz gibi projeler bu şekilde arkadaşlar. Yani hepsinin farklı farklı anlamı, hepsinin farklı farklı itemları var. Yani gözlük olsun, şapka olsun, şekil olsun, renk olsun. Bunlar, e, değerleniyor. Yani Bu koyulan cisimlerin azlığına göre ya da verilen renklerin azlığına göre daha çok değerleniyor. Bu sol kısımda da bunların özellikleri oluyor. İşte background, arka plan özellikleri mor olanlar kaç adet, işte e, turuncu olanlar kaç adet, mavi olanlar kaç adet ya da kıyafetli, işte e, gözlerle alakalı. Burada gördüğünüz gibi sıkılmış göz, işte uykulu göz, kapalı göz ya da e, üzgün göz tarzı. Buradaki sayılar ne kadar az olursa buradan da seçiyorlar zaten almak isteyenler bazen de. Buradaki sayı ne kadar az olursa buradaki N F T o kadar değerli olmuş oluyor. Bu da ona daha fazla fiyat biçilmesine sebebiyet veriyor. Gördüğünüz gibi bu tarz projelerin hepsinin Discord'u, Instagram'ı ve Twitter'ı var. Ee, Instagram bir yere kadar ama Twitter ve Discord bu işin zaten olmazsa olması. Bundan diğer videolarımızdan da bahsetmiştik zaten sizlere. Ee, yani Twitter'da oluşan, Twitter'da yapılan bu topluluk, yani bu e, N F T'lere sahip olan insanların kurduğu topluluk kendilerine başka bir dünya kuruyor gibi bir şey oluyor. Zaten bunların toplantıları, e, birlikte işte konuştukları, e, toplandıkları alanlar oluyor. E, burası da zaten bildiğiniz gibi Twitter. Yani, e, burada bu döngüyü böyle devam ettiriyorlar. Onun haricinde de zaten gelecekte Metaverse, e, bu N F T'leri oyun içine katma imkanı sunacak. Yani bazı projeler sunacak. İşte gezilen alanlar, görülen yerler tarzı ya da herhangi bir oyun olduğunda mesela siz bunu nasıl bağlayacak, bağlayacaklarını tam olarak bilmiyorum ama, e, yani mesela bu karakter sizde olduğu zaman bunu bir şekilde, e, Metaverse'e entegre ederek mesela siz o evrenin içine girdiğinizde bu karakterle geziyor olacaksınız ve diğer bu ape'lere sahip olan, bu N F T'lere sahip olan arkadaşların hepsi de bu cisimlerle orada olmuş olacak ve orada kendi kendilerine bir topluluk oluşturacaklar. Yani bu nereye gidecek tam olarak tabii ki de belli değil. E, biz de bekleyip göreceğiz. E, dediğim gibi N F T'lerde koleksiyon olayı bu oluyor. Çoğunun alım ve satım mantığı bu oluyor. Coin bazında da bu işle uğraşan arkadaşlar yeni bir proje geldiğinde bunlar Discord içinde ayrı gruplar oluyor. İşte içlerinde kendi balinaları falan oluyor. Buradaki aktiviteye göre yeni yapılan ve umut vadeden ya da güvenilir projeleri gördüklerinde hemen onu takibe alıyorlar ve ilk çıktıkları zaman ya da sitesinde yayınlayacağı zaman ön satışlardan bir kısmını toparlıyorlar ucuz fiyatlara ki bunlar işte ileride değerlenir, fiyatları artarsa biz de bunları mesela beş dolardan alıp beş yüz dolara satarız mantığıyla gidiyorlar. Yani ben o, e, yollara çok girmeyi tavsiye etmiyorum, düşünmüyorum da. Ama tabii ki de, e, yapmak isteyen arkadaşlar da bu şekilde yapıyor bu işi. Twitter'da da dediğim gibi bunlar bir topluluk oluşturuyorlar. Hatta, e, ben de hemen burada göstermek istiyorum. O projeden de göstereceğim. E, sağ olsun, e, Abimiz bize bir tane hediye yolladı. Ben de bunu Twitter'a koyayım nasıl olacak diye düşündüm ve profil fotoğrafımda çok güzel göründüğüne karar verdim ve artık değiştirmeyi düşünmüyorum. Siz de görüyorsunuz. Yani olay tamamen burada bitiyor. Yani bir koleksiyondan beğendiğiniz bir eseri aldığınızda kendinizi onunla bütünleştiriyorsunuz. Herkes işte mesela bu koleksiyona sahip olanlar Baelish dediğinde o bu kişi olmuş oluyor. Ee, yani kendilerine bu kalıba sokmuş oluyorlar. Bu farklı bir ortam tabii. Ee, yani güzel bir ortam tabii. İleride çok farklı yerlere gelecek. Şu an için tam bir şey diyemiyoruz ama e, yani bu e, N F T mantığında olay bu projelerde birazcık da bu şekilde ilerliyor. E, hemen bu projeden de bahsetmek istiyorum. Yeri gelmişken zaten videom bununla alakalı olduğu için gördüğünüz gibi benim N F T'm de burada. Diğer N F T'lerimin yanında. Bunlar da çok güzel aldığım hediyeler. Hepsine teşekkür ediyorum teker teker. Benim N F T'm yani benim iskeletim bu. Gördüğünüz gibi gözlüğü, şapkası, e, anarşik duruşu bayağı bir e, hoş. Benim çok hoşuma giden bir proje oldu bu. O projeyi de e, göstermek istiyorum size burada. Ben ilk başta yabancı bir proje zannediyordum. Hediye geldikten sonra Twitter'ını falan buldum. Hemen buradan bastım. E, tanışmak istedim. Sonra bir baktım ki e, bir Türkiye'ye ait bir proje. Yani birazcık şaşırdım açıkçası. Bizimkilerden bu tarz bir projeyi çok beklemiyordum. Ya tabii ki de var. Neler neler var ama ben denk gelmemiştim. Birebir tanışmamıştım. E, takip etmeye başladım. Yeni başladığında ilk başta az az e, paylaşımlar yapıyordu. Yani e, Twitter'da ve Instagram'da çok fazla e, etkin değildi. Sonra bir baktım bayağı bir e, komünitesi ilerliyor. Yani takip edenler bizim Türklerden olsun, yabancılarda olsun bayağı bir takipçiye e, yani takipçi yakaladı kendilerine. Sonra aktivitesine baktım. Aktivitesi de bayağı bir e, bir anda yukarılara doğru çıkmaya başladı. Hatta bakın en son satışını üç saat önce yapmış. Ben iki gün önce bakmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Bu satışlardan sonra bakmadım ve gün içerisinde de iki, dört yani bir beş altı tane satış yapmış. E, başarılarının devamını diliyorum. Gördüğünüz gibi koleksiyon çıktığı anda gerek bizim Türklerden olsun gerek yabancılardan olsun insanlar almaya başlıyor ve bu proje büyüdüğünde, ki ben büyüyeceğini düşünüyorum, İleride kendi komünitesini oluşturmuş olacak ve Twitter'da e, bu N F T'leri alan arkadaşlar diğer arkadaşların Twitter'ları varsa birbirini takip ediyorlar ve birbirleriyle arkadaş oluyorlar gibi ve ileride konuştuklarında bu bendeki olduğu gibi hepsinde burada satın aldıkları N F T'ler oluyor ve güzel bir görüntü çıkmış oluyor ortaya. E, projelerde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Projelerde arkadaşlar dediğim gibi güvenilir olması çok önemli. Bu güvenilirliği de nasıl yakalıyorsunuz? İşte kendi web sitesiyle, e, Twitter'ıyla ve Instagram'ıyla ya da Discord'uyla Bayağı bir etkin olması gerekiyor ve e, belirli bir kitleye sahip olması gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi neredeyse beş bin olmak üzere. Onun haricinde de zaten e, sitesi bu işin çok önemli bir e, yer e, ediniyor. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir site yapmış. Yani bu koleksiyonu alacağı zaman alacak kişi Twitter'ına, Discord'una ve eğer varsa özellikle sitesine bakmak istiyor. Bu olayın hikayesi neymiş ya da sitesi nasılmış ve baktığında güzel bir e, atmosfer görürse burada ve yani kaliteli bir iş görürse, bunların hikayelerini beğenirse ve burada oraya sunulacak, yani kendilerine sunulacak şeyleri hoşlarına giderse eğer direkt bu projeye dahil oluyorlar. Beğendikleri N F T'leri satın alıyorlar. Gördüğünüz gibi gayet şık bir site olmuş ve e, yani güven veriyor insana. Hani baştan sağma bir proje olmadığı belli oluyor daha ilk başından. Dediğim gibi alım yapacak insanlar bu projelerde bunlara çok dikkat ediyor arkadaşlar. Eğer siz de hani ilerleyen zamanlarda ya da şu anda bu tarz projeler düşünüyorsanız ya da diğer N F T'leriniz için de bunu söylüyorum. Sosyal medya çok önemli. Sosyal medyayı çok iyi kullanmanız gerekiyor. Çünkü bazen sitelerde, yani yayınladığınız N F T sitelerinde ön plana çıkamıyorsunuz. Ön plana çıkmanıza da katkı sağlayacak şeyler e, ek, yani Discord, Twitter ve Instagram gibi ek sosyal ağlar oluyor. Bu bayağı bir e, işinize yarıyor. En azından N F T ile alakalı dediğim gibi N F T alan insanlar, N F T koleksiyonerleri bu Twitter'da takılırken siz yaptığınız bir paylaşımlarda buradaki hashtagleri kullanarak onlara ulaşabiliyorsunuz. Onlar genel, bu da bu arada çok güzel olmuş. E, onlar genel olarak gezdiğinde e, o ana sayfalarında, keşfetlerinde sizin paylaştığınız hashtag'ten dolayı yapmış olduğunuz iş çıkıyor ve bu adam beğenirse tık sayfanıza basıp buradan gelip linkinize tıklayarak OpenSea'nize ya da işte diğer N F T sitelerine ulaşarak sizden N F T'lerini satın alıyorlar. E, bu olay daha çok başlangıç aşamasında arkadaşlar. Dediğim gibi bu N F T çılgınlığı burayla kalmayacak. Daha da ileri gidecek. Nereye gidecek? Özellikle Metaverse evreni bu işin içine tam anlamıyla girdiğinde olaylar bambaşka yerlere doğru evrilecek diye düşünüyorum. Ee, dediğim gibi benim koleksiyonlara bakış açım bu. Yani incelediğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla benim N F T'ler için, yani N F T koleksiyonları için gördüğüm, şu ana kadar araştırdığım, e, yani analiz ettiğim diyelim daha doğrusu. Olay şu anlık böyle. Tabii bunun başka tarafları da var. Dediğim gibi biz oralarla fazla girmiyoruz. Çok e, fazla ilgilenmiyoruz. Ama genel olarak baktığımızda e, bu projeler ne işe yarıyor, nasıl ilerliyor? Dediğim gibi e, sosyal medyayla, sosyal ağıyla ve insanların birbiriyle iletişim ve etkileşimiyle. Mesela beni burada takip eden arkadaşlardan Birisi benim buradaki N F T'mi gördüğünde ve daha önce bu proje onda, e, onun keşfetine falan düşmüşse burada dikkatini çekmeyip benim resmimde, yani benim profil fotoğrafımda gördüğünde hoşuna giderse hemen oradan bile OpenSea'ya ulaşıp gidip satın alabiliyor. Yani hepsi birbiriyle etkileşimli olaylar. Sadece dediğim gibi OpenSea içerisine takılı kalmayın diyorum ben sizlere. E, bu konu hakkında fazla aklıma gelen şu anda bir şey yok. E, sizin de farklı düşünceleriniz varsa bununla ilgili yorumlarda zaten belirtebilirsiniz. E, on bin N F T nasıl üretiriz? on bin N F T, N F T'yi tek seferde nasıl üreteceğinizle ilgili dediğim gibi size bazı kaynaklar göstermek istiyorum. E, gönül isterdi ki ben kendim burada yaparak göstereyim size. Hem ona vaktim yok hem de bayağı uzun bir iş olduğu için, e, size anlatırken kendim yorulurum diye düşünüyorum zaten. E, onun haricinde zaten YouTube'a işte how to create an entire, e, N F T collection yazdığınızda bir sürü video çıkıyor arkadaşlar. Bir sürü, e, karşınıza size bu olayı anlatan, nasıl yapacağınızı anlatan, yol gösterecek videolar çıkıyor. Mesela ben ilk bunu izlemiştim. Bu da bayağı bir anlatıyor. Bu bizim kendi aramızda arkadaşlarımızın arasında jeneratör dediğimiz işte generatif mantığıyla işte çok ufak bir kod yazılımıyla otomatik bir şekilde N F T yapma olayını anlatıyor size. Bunun için bir program indiriyorsunuz. Bazı yollar var. Videoları adım adım izleyerek, e, o yolları takip ederek siz de kendi N F T serinizi üretiyorsunuz. Tabii bunun için bir altyapı olması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Özellikle mesela, e, bu işte gördüğünüz gibi, buradaki işte gördüğünüz gibi, e, bir tasarım lazım. Yani o tasarımı da yapacak kişinin kendiniz olması lazım ya da bir ekibiniz olması lazım. Eğer ortaya bu tarz profesyonel bir iş çıkartmak istiyorsanız, sadece ben on bin tane yaptım attım hadi alın değil de bunu sitelerle, sosyal medyayla güzel bir şekilde harmanlamak ve bir şeyler vaat edecek şekilde yapmak istiyorsanız eğer, e, birazcık altyapınız olması gerekiyor. Dediğim gibi bir sürü bununla ilgili kaynak var, bulabilirsiniz. Ama bu işin, e, menbaı zaten insanların da takip ettiği, yani adımlarını izlediği olay burada başlıyor.
In this video.
Hashlib N F T diye geçiyor. Hashlips N F T'yi ben yani bu sayfayı size tavsiye ederim. YouTube üzerinden, e, videolarını izleyebilirsiniz. Zaten bütün, e, bilgileri burada adım adım size gösteriyor. Biraz uzun, kafa karıştırıcı ve İngilizce olduğu için Türk kaynak zaten doğru düzgün yok. Hiç, e, karşıma çıkmadı henüz doğru düzgün. E, bu videoları izlerseniz, adım adım takip ederseniz, e, başarıya ulaşabileceğinize inanıyorum. Yani on bin N F T nasıl yapılır bu videolarla öğrenebilirsiniz. Onun haricinde de bu diğer videolar, e, bu adımları zaten bu Hashlibs'in kendi internet sitesi var. Oralardan kodları alıyorlar. Nasıl yapılacağını size gösteriyorlar. Yani bu videoyu da izleyebilirsiniz. Buna benzer bir sürü video var. Size en çok uyanı, en kolay geleni izleyerek siz de, e, kendi serinizi üretebilirsiniz. Ama seri üretmeyle bitermiş, yani projeyi tamamlamayla beş bin ya da on bin N F T üretmeyle bitermiş derseniz bence bitmez. Dediğim gibi bunu yan eklerle harmanlamanız ve desteklemeniz gerekiyor. Projelerde satılmasının ve bu kadar pahalıya satılmasının En ve en büyük sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar güvenilir olması. Yani alıcı kitleye güven sağlaması ve ileride bir community olma e, fırsatını vermesi onlara. Yani bir nasıl söylesem ben şimdi size, yani bu o ışığı görmeliler. N F T alacak kişi o ışığı görmeli. Yani ben bunu buraya koyduğumda dediğim gibi bir topluluğa bağlı olmaya çalışacağım ya da bu proje bir topluluk olma yolunda ilerliyor düşüncesiyle e, yapılmalı. Umarım bu video işinize yaramıştır. E, farklı bir bakış açısı katmıştır size projeler hakkında. E, ilerleyen zamanda gene dediğim gibi araştırdım ya da gözlemlediğim kadar ne biliyorsam ne öğreniyorsam e, sizle paylaşıp yani bu sohbetleri ilerletmeyi düşünüyorum. Onun haricinde de N F T harici internet üzerinden bizi zarara sokmayacak bir şekilde farklı para kazanma e, fırsatları, alternatifleri bulursam zaten onları da yavaş yavaş paylaşırım sizlerle. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, yorumlarda hepinizi bekliyorum. Ailemiz büyümeye devam ediyor. Neredeyse bin olacağız. Hepinize çok teşekkür ederim. E, çok iyi dileklerinizden dolayı. Özellikle sosyal medyadan olsun. E, bu beni motive ediyor ve daha çok araştırmama e, sebebiyet veriyor. Umarım daha da kendimizi geliştirerek e, daha iyi şekilde karşınıza çıkıp bu N F T olayında, özellikle N F T olayında şu an çünkü e, bizim üstünde durduğumuz konu bu. Sağlıklı bir şekilde nasıl ilerleriz, nasıl güzel altyapı kurarız, e, hep birlikte öğreniriz ve gelişiriz diyorum. Şimdilik diğer videolarda e, buluşana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.